Baba. Ne oldu? Nedir durum?
Hocam kırk dokuz yaşında erkek hasta. M R şüphesiyle aldık. E K G'sinde çöküklükler var. Nabız bir tık düşük. Şu an hastamızın durumu stabil.
Baba ben yanındayım. Bırakma kendini. Baba bizi bırakma. İyi olacaksın. Baba iyi olacaksın. İyi olacaksın.
Anne. Bak ben yaptım. İzlediğim dizide görmüştüm.
Ha.
Afiyet olsun.
Ellerine sağlık. Tadayım. Hmm. Çok lezzetli. Gerçekten çok güzel olmuş. Bak bunun içine ceviz de yakışır. Böyle cevizi önden kavuracaksın, böyle iyice ezeceksin. Bir dahakine onu dene.
Tamam, öyle denerim.
Hatice nerede?
Bilmiyorum.
Renk vermedin değil mi?
Anne asıl sen verme.
Sabretmek çok zorlayıcı.
Ne yapacaksın?
Zamanı gelince göreceksin. Efendim oğlum. Ne? Neredesiniz oğlum? İyi mi?
Anne ne olmuş?
Nasıl oldu?
Anne ne oluyor?
Neredesiniz söyleyin bana, hemen geliyorum. Baban iyi değil mi bak?
Anne?
Tamam oğlum geliyorum.
Sen?
Fatoş. Fatoş hemen bana bir taksi.
Anne ne oluyor? Anne ne oluyor?
Hastanedeymiş baban.
Nevzat'a haber ettim.
Siz nereye?
E hastaneye?
Siz burada kalın. Biz önden gidelim.
Niye hala, biz nasıl kalalım?
Biz size haber veririz. Kalabalığa lüzum yok.
Yine haber verin. Hadi Allah'ın izniyle yine bir şey olmayacak. Niye almadı bizi şimdi ya?
E kafa gitti tabii kadında. Hay Allah'ım bir şey olmasın ya Rabbim.
Ama Aslı'nın tereddütle yaşamasının sebebi benim.
Ah, Selçuk oğlum.
Anne.
Baban nasılmış sordun mu?
İyiymiş. Daha iyi olacak. Gel.
Ne, ne- nerede?
Bu tarafta. Sen iyisin.
Nasıl olayım oğlum, nasıl olayım?
Abi.
Mehmet oğlum.
Anne.
Nasıl oldu?
Ne diyorlar?
Daha haber yok. Delireceğim.
Abi bu ne ara oldu? Siz neredeydiniz? İşte miydiniz?
Konuşmaya çağırdı beni. Sonra
Aslı ile ilgili yani.
Aslı ile ilgili bir şeyler anlatıyordu. Daha lafa girmeden...
Al işte ben dedim sana ya.
Ne dedin oğlum? Ben mi yaptım?
E adam stresten, sıkıntıdan abi.
Kesin tartışmayı.
Anne, iyi misin? Gel. Gel şuraya otur, gel. Gel.